Hepinize yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da yine görmüş olduğunuz gibi artık bu her videoda klişe oldu galiba. Evet, Razer Abyssus mouse ve mousepad'inin kutu açılımını gerçekleştirip inceleyeceğiz. Ürün sıfır. Bir kez kullandım. O da incelemek için, videoda tanıtmak için. Şöyle bahsedeyim. Ürün BİM'e gelmişti. Bayağı oluyor, bir iki sene. Aldım, duruyordu, kullanmadım hiç. Bunu da başlıkta da yazmışımdır galiba. Yazmadıysam da söylüyorum. bin abone olduğumuzda çekilişte sizlere vereceğim arkadaşlar. Evet. bin abonede çekilişte sizlere vereceğim. Çekiliş için yapmanız gerekenleri açıklama kısmına bırakacağım. Oradan okuyaraktan çekilişe siz de katılabilirsiniz. Şöyle yapacağım. Eğer uzaktan birine çıkarsa kargolayacağım. Eğer yakından birine çıkarsa elden teslim yapacağım ürünü. İsterseniz ürünümüzü masamıza alıp inceleyelim. Hadi. Evet, ürün masamıza geldi arkadaşlar. Şöyle kutusunu gösterecek olursam. Şöyle isterseniz altından açalım. Garanti belgesini hiç sökmeye gerek yok. Çünkü yapışılı. Şuradan dediğim gibi açtığım için jelatini gevşek. Hemen kolayca açıyoruz. Şöyle kutusundan çıkaralım hemen. Tamam, kutuyla işimiz bitti. Çekilişe vereceğim için kutuyu kibarca bırakalım. Evet, bir adet mousepad'imiz. Şunu kenara bırakalım. Ve mouse'umuz. Evet, altında belgelerimiz. Klasik Razer stickerlarımız. Burada da kullanım kılavuzu gibi bir şey işte. Bunu atalım. Evet, stickerlarımızı da kenara bırakalım ve ürünümüze geçelim. Yine kutu içinde kutu. Şöyle açıyoruz. Kutu tasarımı hoş. Yani her fareninki böyle zaten. Şimdi bunu da kenara bırakalım. Evet. Böyle. Bunu şöyle çıkaralım. Tamam. Bunu da kenara bırakabiliriz artık. Şimdi gelelim faremize. Şöyle jelatiniyle geliyor. Jelatinini hiç açmayalım. Kalsın böyle. Evet, şu detay çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani böyle değişik bir şekilde sarmışlar burayı. Hemen açabilirsem göstereceğim kablosunu. Evet, bunu da kenara bırakalım. Kablomuz uzun, bayağı uzun. Şöyle. Bayağı böyle bir nokta sekiz metre falan galiba. Kutuda yazıyor muydu? Bakmam lazım. Ha.
Yok, yazmıyor ama ben sağa sola kenara bir yere bırakırım bunun uzunluğunu. Evet, U S B ucumuza gelelim. Tabi netlerse kameramız. Hadi artık. Her neyse. Şöyle bir kapakçıkla geliyor. Kapakçık plastik. Ama sert yani. Evet. U S B'miz burada. Yeşil detaylandırma çok hoş olmuş. Ve şurada ufak bir Razer yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Arkada da aynı şekilde. Kablo ne yazık ki ince ve şey yok. Hmm, kumaş mıydı ya? Yok, kumaş değil de. Ha, örgü kablo değil. Örgü kablomuz yok. Evet, faremiz böyle. Yani normal. Tepkimelerine gelelim. Tepkimeleri bayağı hızlı. Hissiyatı hoş. Faremizi bırakalım. Birazdan zaten ışıklarından da söz edeceğim. Şöyle mousepad'imize gelelim. Küçük bir mousepad. Şöyle göstereyim. Bir karış falan ortalama. Ama mousepad iyi. Kaymıyor yani. Şöyle. Asla. Yani kayar tabi de o kadar küçük bir şeyle kaymıyor. Şöyle Razer logosu var yine. Arkada da arka şey, arka şey gibi. Silikonumsu bir yapı gibi. Şöyle. Burası da örgü yine. İsterseniz kapanışa geçelim. Orada fiyattan, detaylandırmadan bahsedeceğim.
Reaching for the stars. I wonder where you are.
Arkadaşlar, ürünü masada incelediğimize göre bir de ayaküstü burada bahsedelim. Ürün ben yani BİM'e gelen fiyatından almadım. yetmiş liraya aldım. Yani tam bir fiyat performans diyebiliriz. Üründen bahsedecek olursak kısaca da arkadaşlar. Ürün dediğim gibi klasik bir tane R G B falan yok. Örgü kablomuz yok. Bu yönden eksi bir yön alıyor. Örgü kablo olmadığı için bir sorun, sıkıntı olur mu derseniz, ürünü dediğim gibi bir ay kullandım ve hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu bir ay sürecinde ürün yani gayet iyiydi, gayet başarılıydı. Yani bahsedilecek fazla bir söz yok. Ürün burada görmüş olduğunuz üzere kutuladım tekrardan.
Yani şöyle söyleyeyim. Güzel iş görür. Yeni başlayanlar için gaming ekipman arıyorsanız mousepad ile birlikte. Ama şu an ürünün fiyatı gayet artmış olabilir. Siz de çekilişten yararlanaraktan bedava bu ürünü kazanabilirsiniz. Ürünün fiyatını bulabilirsem şuralara bir yere bırakırım. Şu anki güncel fiyatını. Her neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.